Avrupa'da Aleviliğin İstismarı ve Ali'siz Alevilik Projesi. Avrupa uzun yıllardır Alevi toplumunun hak ve inanç özgürlüğü mücadelesine tanıklık ediyor. Avrupa'da Hak Muhammed Ali yolunda yürüyen birçok Alevi derneği inancın asli değerlerini yaşatmak ve topluma tanıtmak adına özverili bir çaba sergiliyor. Alevi toplumunun barış, hoşgörü ve kardeşlik temelinde kurduğu bu dernekler inancın manevi mirasını Avrupa'da yaşatmaya ve yeni nesillere aktarmaya çalışıyor. Ancak son yıllarda Alevi inancının bu özverili çabasının gölgelendiği bazı olumsuz gelişmeler yaşanıyor. Avrupa'da bir dizi yapay ve güdümlü Alevi derneğinin ortaya çıkışı bu gelişmelerin başında geliyor. Bu derneklerin Avrupa istihbarat birimlerinin desteğiyle hızla büyümesi ve köklerinden koparılmış bir Alevilik yorumunu yayma çabası Alevi toplumu için ciddi bir tehdit oluşturuyor. Bu yeni yapıların en dikkat çeken örneklerinden olan FEDA ve Devrimci Aleviler Birliği DAP gibi kuruluşların açık ya da örtük olarak bölücü terör örgütü PKK ile bağlar kurdukları ve faaliyetlerinde bu örgütün sembollerini sergiledikleri gözlemleniyor. Türkiye'de haklarında soruşturmalar bulunan PKK ve KCK bağlantılı şahısların Avrupa'daki bu dernekleri birer karargah olarak kullanmaları bu projelerin hangi amaca hizmet ettiğini gözler önüne seriyor. PKK destekli bir Ali'siz Alevilik projesi olarak gündeme getirilen bu oluşumların amacı Aleviliği İslam'dan ve Hak Muhammed Ali yolundan kopararak Kürt milliyetçiliği üzerinden tanımlamak. Bu projeyi yürütenler Aleviliği bir Kürt inancı gibi sunma çabasıyla Alevi toplumunu kendi siyasi çıkarlarına alet etmeye çalışıyor. Bu amaç doğrultusunda tarih çarpıtılıyor, hayali kahramanlar yaratılıyor ve bu figürlerin Alevi pirleri olduğu iddia edilerek gençler kandırılmak isteniyor. Bu tür çarpıtmalara karşı Alevi toplumunun bilinçli bir duruş sergilemesi büyük bir önem taşıyor. Bu Ali'siz Alevilik projesinin aktörleri genellikle geçmişte Marksist, materyalist ve ateist ideolojilere bağlı olup solcu ya da devrimci fraksiyonlarda tutunamayan kişilerden oluşuyor. Bugün ise bu kişiler sosyal medya üzerinden PKK sempatizanlığı yaparak topluma fitne tohumları atmaya çalışıyor. Aleviliği kendi ideolojik amaçlarına uygun bir forma sokarak gençleri bu istikamette yönlendirmeye çalışmaları Alevi toplumunun inanç özgürlüğüne, birliğine ve huzuruna zarar vermektedir. Avrupa'da bu yapay projelerin destek bulması maalesef Aleviliğin özüne yabancı bir kimlik dayatılmasını da beraberinde getiriyor. Alevi gençlerini PKK'nın siyasi çıkarlarına hizmet etmek için hedef alan bu projeler yalnızca Alevi toplumunu değil, Avrupa'nın çok kültürlü yapısını ve toplumsal barışını da tehdit ediyor. Aleviliğin barışçıl ve hoşgörülü öğretilerini siyasi bir araca dönüştürme çabaları Alevi toplumu içinde ayrışmalara yol açma potansiyeli taşıyor. Alevilik, tarih boyunca mazlumun yanında olan ve her türlü baskıya karşı duruş sergileyen bir inanç geleneğidir. Dolayısıyla bu gibi yapay projelerin Aleviliğin ruhuna ve temel değerlerine aykırı olduğu çok açıktır.
Alevi toplumunun Avrupa'daki bu tür projelere karşı duyarlı ve dikkatli bir duruş sergilemesi büyük önem taşıyor. Bu tür girişimlerin Alevi toplumunu içten bölmeyi amaçlayan projeler olduğu unutulmamalıdır. Alevi toplumunun inancını koruyarak öz değerleri çerçevesinde ve Hak Muhammed Ali yolunda ilerlemeye devam etmesi bu tür ayrılıkçı projelere verilecek en güçlü cevap olacaktır. Alevi gençlerimiz bu tür siyasi projelere karşı uyanık olmalı ve inancını ideolojik çıkarlar uğruna çarpıtmaya çalışanlara karşı bilinçli bir duruş sergilemelidir. Sevgili canlar, Hak, Muhammed, Ali diyerek yola çıkan, Ehl-i Beyt'in nuruna tutunan tüm gönül dostları, gelin bu kutsal inancımızı birlik içinde koruyalım. Bizler bu yolda kardeşlik, hoşgörü ve sevgiyle yol alırken inancımızın değerlerini ve özünü yaşatmak en büyük sorumluluğumuz. Farklılıklarımızı zenginlik olarak kabul ederek her zamankinden daha güçlü bir şekilde bir olalım. Gelin canlar, bu yolda birliğimizle güçlenelim, sevgiyle kenetlenelim. İnancımızı, kültürümüzü ve yolumuzu hep birlikte yaşatalım. Birlikte olduğumuzda her türlü zorluğu aşabiliriz. Hak, Muhammed, Ali aşkına her daim bir olalım. Yol evladı, Hak Muhammed Ali diyen tüm canlara aşkı niyazlarını sunar.